Abi bak beni dönerin oraya soktu, dedi gel sana göstereyim. Çünkü diyorum Türkiye'dekinden lezzetli. Niye? Bu nedir yani? Yani kapanmıyor ya. Böyle bak kapanmıyor. Yani şu şöyle bu kadar gidiyor. iPhone 16 Pro Max fiyatı 137 euro. Komik değil mi ya biraz? Buradaki tax free miktarı ne kadar? Aksiyon Pro 5'e geçeceğim. Ben şu an Aksiyon Pro 5'e geçtim. PlayStation 5'in normal fiyatı. PlayStation'ın VR 2. Bak Dyson serilerini göstereyim ama. Şöyle şurada duruyorlar. Ortalama baksana fena düşmüş fiyatları. 300-300. Şu Airfryer'ın 9 litre. Yani bakınca en çok şey ilgimi çekti. Bazı ürünlerin fiyatı böyle 150 euro aşağıya çat diye düşmüş böyle. Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Japonya serisinden sonraki ilk videomuz. Şu anda Almanya'dayım. Almanya'nın Frankfurt şehrindeyim. Buradan niye video açtım? Şu şekilde. Hemen Japonya'da biz bir teknoloji videosu çektik değil mi? O videoyu çektik. Tax free'si falan olan bir ülkeydi. Buraya da Türkler çok fazla gelip gidiyor ve burada da teknoloji fiyatları çok uygun ve burada da gidip havalimanından tax free'lerini geri alabiliyorlar. Şöyle bir şey yapalım istedim. Hemen o teknoloji videosunun üstüne buradaki teknoloji videosunu da görün. Kıyaslamanızı yapın. Nereler daha mantıklıymış, nerelerden güzel şeyler alabilirsiniz, hesaplı şeyler alabilirsiniz. Burada size birazcık yardımcı olmak istedim. Ve şöyle de bir şey yapalım. Hatırlarsanız o videoda demiştim ki Avrupa'da bir döner fiyatı bu kadar. Bak burada 5 dolara koca yemek yiyoruz falan. Ve onda yemekle başlamıştık teknoloji videosuna. Burada da gidip dönerle başlayacağız. Sonra size teknoloji fiyatlarını göstereceğim. İlk defa bu videoya gelenler, ben Musa arkadaşlar. Dünya turundayım ve dünya turu içeriklerimi bu kanalda paylaşıyorum. Hoş geldin. Bütün serileri, bütün ülkeleri izleyebilirsin. Videoya geçmeden önce bir beğeninizi alırım ve bir de yorumunuzu, hatta varsa eleştirinizi de alabilirim. Hops. Ve bu arada şu anda Almanya'ya geldim. Bundan sonraki videolarda merak etmeyin, buradan devam etmeyecek. Başka bir fantastik bir ülkeye ve uzun soluklu bir ülkeye giriş yapacağız. Şu anda onun hazırlığını yapıyorum. Kaç video olmuştur ya? Kanalda kaç tane video var? İlk defa bu kadar soğuk böyle montlu bir yerden video açıyorum bu arada. Genelde en fazla üzerimde olan ince bir mont tarzı bir şey oluyordu. Soğuk. Soğuk sevmem. O yüzden kanalda soğuk sevmez. Şimdi geldim. Arkadaşlarla seçeceğim, yiyeceğim. Sonra size gideceğim.
Bir şey abi. Hanımefendi bir İstanbul dürüm.
Ya, dükkan Türklerin bu arada yarısı Türk Almanca böyle karıştı.
Siz bir Alman sandviç.
Eyvallah. Abi bak beni dönerin oraya soktu dedi gel sana göstereyim. Çünkü normalde ben Almanya'da bir şey çekim yapmıyorum. Ama şu an Japonya kıyaslamasındayız. Estağfurullah. Şuradan şu şekilde gösterebilirim. Aha şunu.
Bir tane dana.
İki tane dana, iki tane de tavuk.
İki dana, bir tavuk.
Abi ne fark var Türk dönerinden? Çok.
Bu aslında tat olarak orijinal Türk dönerini yakalamaya çalışıyoruz. Yani burada gayemiz, niyetimiz o.
Evet.
Buradaki komple Türk damak tadını Almanya'daki fast food konsepte ile birlikte sunmaya çalıştık. Burada ana düşüncemiz bu.
Ve doğrudur ve gerçekten ben de katılıyorum. Türkiye'dekinden lezzetli.
Evet.
Niye?
Bize çok emek veriyoruz gerçekten. Tabiri caizse gece gündüz kafa yoruyoruz biz. Hem etimize hem ekmeğimize. Burada gördüğün hemen hemen her şeyi, tadabileceğin her şeyi burada üretiyoruz.
Aynen.
Bizim etimiz yani mezbahadan buraya kadar takip ediyoruz diyebiliriz. Etimiz burada soslanıyor.
Evet.
Don ürünümüz yok, katkı maddemiz yok.
Bir de inanılmaz bir sos farkı var. Benim için en lezzetli olan o zaten.
Yani orada 4 çeşit sos çalışıyoruz.
Sos nerede, sosu göstereyim. Ben özellikle o sosları göstermek istiyorum. Benim için Almanya'daki dönerin ekstra güzel olmasının sebebi şu sarımsaklı soslar ve içerisinde ekstradan bak şurada ayrıyeten bir tane daha tezgah var falan.
Soslarımız burada. Birazdan size de çalışabiliriz.
Benim için ekstra güzellik oluşturan
Burada yoğurt sosumuz.
bu yoğurt sosu. Sarımsaklı olan bu mu?
Bu sarımsaklı sosumuz.
Bu sarımsak sosu.
Evet, bir tane secret sosumuz
Bu da secret.
var.
He.
Artı burada biraz da chili var. O sarımsaklı biraz çalışalım.
Çili var.
Bu da chili. 4 ayrı sosumuz var.
4 ayrı sos var. Et.
Artı salata sosumuz var.
Ha bir de ekstradan bir de salata sosu var.
Evet, salata sosumuz. Durum böyle.
Ve burada bir sürü de şeyler var.
Burada.
Ve burada bu şekilde arkadaşlar tavuk döner falan gerçekten ekstra ekstra.
Arkada gördüğün gibi ustalarımız ekmeğimiz, pidemiz, lahmacunumuz, yufkamız hepsi burada.
Ha sen ekmeği de burada yapıyorsun. Mis.
Fırınımızın biri sırf ekmeğe çalışıyor, diğerleri pide, lahmacun dediğimize.
Aa doğru, bir de şey de var. Lahmacun ve pide çeşitleri de var sende. Doğru.
Tatmadıysanız tabii her şey damak tadıdır. Herkes kişiye özeldir.
Ben hiç burada tatmadım.
Lahmacunu tavsiye ederim. Pideyi kesinlikle tavsiye ederim. Tabii her şey damak tadı. Evet.
Ben hiç burada tatmadım. Ben burada zaten iki kere döner yedim. Çok fazla burada durmuyorum.
Okey.
Almanya'da da çok video çekmiyordum. Bir Japonya'dan geldim. Japonya'da bir döner olayımız döndü.
Okey. Duydum biraz önce.
Ondan sonra şimdi tekrar video açarken aynı Japonya gibi bir şey döndürmek istedik. O yüzden böyle buradan açtık, devam ettik.
Okey.
O yüzden böyle bir değişik bir şey olacak.
Okey. Süpersiniz. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Hatta o zaman arkadaşlara deneme için size de bir de lahmacun yaptırayım.
Teşekkür ederim.
Orada da benimle fikir paylaşırsan sevinirim.
Olabilir. Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Oldu. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Oldu.
Bir de lahmacun deneyecekmişiz.
Teşekkür ederim.
Bu arkada yapılıyor. Ben Almanya'da lahmacun da denemedim daha.
Lahmacunu da şu şekilde göstereyim.
İnşallah. Bilal Usta, bir tane, iki tane Antep alabilir miyim lütfen?
Antep usulü mü yapıyorsunuz?
Ha, biz öyle diyoruz. İnşallah sen de tasdiklersin bizi. <laughs> Buradaki gibi yapıyoruz.
<laughs>
Biz sadece burada soğan olayını sade kendi Türk müşterilerimiz genellikle soğan istiyor.
Bakalım deneyeceğiz. Evet.
Avrupa'da falan bizdeki bir soğan rağbet etmiyor.
Çok fazla yenmez.
Onun için maydanoz, domates, limonla çalışıyoruz.
Çok memnun oldum. İsim neydi?
İnşallah. Ben Kurtuluş.
Kurtuluş Bey.
Kurtuluş.
Buranın sahibisiniz.
Buranın yöneticilerinden biri diyeyim, orijinal sahipleri.
Burası Havanda bu arada arkadaşlar. Yöneticilerinden biri.
Gerek fırında olan, gerek mutfakta olan, gerek fırında olan, gerek mutfakta olan, gerek de etimizi yapıp takan hepsi orijinal İstanbul'dan gelen ustalarımız.
Abi Türkiye'den kimi getirdin? <laughs> Burası Türk. Ha. Döner hakiki Türk'ten yani.
Okey.
İyi.
Dedim. Umarım hoşunuza gider.
Çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Olur.
Soğansız döner yiyen de yedirmelisin yani. İlginç. Senden ricam şundan şöyle şöyle 3-5 biber.
Bak bak.
300-500 tane cimri.
Jeju.
Sen onu direkt ortaya koy.
Tutmaya bak. Ben normalde bunu yemiyorum. Çünkü bu tutulmuyor arkadaş. Bu nedir yani?
Evet, çok büyük ve
Yani kapanmıyor ya.
O yüzden ben dilim istedim.
Böyle bak kapanmıyor.
yani
Yani şu yapınca bu kadar gidiyor.
Teşekkürler. Yanmayalım daha fazla. Midemiz sağlam kalsın.
Şimdi bunun tanesi ne kadara denk geldi? 9.90'dı artı 2 euro da yaptık.
2 euro.
Yani bu oldu sana 11.90 euro oldu.
90 12 euro.
Hatırladınız mı? Japonya'da 5.09 dolara masada 3 yemek artı sınırsız su vardı. Yorum sin. Güzel zaten, ben bunların döneri biliyorum.
Güzel.
Çok teşekkür
Bu nedir?
Umarım
ederiz.
Teşekkür ederiz.
hoşunuza gider. Afiyet olsun.
Bu nedir tam olarak sormak istiyorum.
Kabak.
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 Evet.
Patlıcan kabak.
Kabak.
Kabak kızartması Aynen kabak
Kabak.
Abi senin lahmacun gelmeden zaten arkadaş burada daha önce yemiş.
Ama sen öyle istedin ya.
Dönerde ilk defa
Aha, okey.
Dedi ben tadına bakmadan çok çok güzel
Sebzeli ve peynirli diye
Okey.
olduğunu zaten
geçiyor.
Umarım siz de tasdiklersiniz.
Sebzesi sadece peynir tabii.
söyleyebilirim. Harika görünüyor. Ben şunu...
Size okey mi?
Ay benim kaç zamandır canım nasıl lahmacun çekiyordu.
Bunun lahmacunu güzel ama.
Harbiden güzel.
Soğanlı.
Yediğinde ben şeyden korktum. Antep usulü üzerine çok sarımsak basıp bayıyorlar. Orada bir çok sıkıntı yaşıyorum. Ama bunda böyle bir şey yok. Özlemiştim ya. Vallahi yedik içtik. Gerçekten lahmacun güzeldi. Döner de zaten daha önceden de birkaç kez yedim. Dönere yorum bile yok. Döner gayet gayet güzel. Sadece bana bile büyük geliyor ya. Evet. Şimdi arkadaşlar Almanya'da da tax free var. Ama her mağazada değil. Mağazadan alışveriş yapmadan önce soruyorsunuz. Tax free varsa ürününüzü alıyorsunuz ve tax free formu dolduruyorsunuz. O tax free formunu alıyorsunuz. Havalimanına gidiyorsunuz. Uçuşunuzdan önce tax free bölümüne gidiyorsunuz ve bunu işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Şöyle bir durum var, aklınızda olsun. Geri dönüşlerden dolayı söylüyorum. Bazı havalimanlarında Tax free alırken ürünü de görmek istiyorlar öncesinden. Çünkü bazı işte ürün burada kal, başkasının yerine al gibi olaylar yaşanıyormuş. O yüzden ürünü de gösterip o şekilde işlem gerçekleştiriyormuşsunuz. Sonradan valiz falan veriyormuşsunuz. Böyle bir ince de bir detay size söyleyeyim. Buradaki tax free miktarı ne kadar? Burada 10 ve 15 arası, %10 ve %15 arası değişiyor. Ama genellikle %10 kadardır. Bazı ürünlerde de %12'ler, 13'ler falan da olabiliyormuş. Buradaki fiyatlar direktmen euro ve euro olaraktan söyleyeceğim. Tekrardan dolara çevirmemize gerek yok. Sen nesin? iPad Air 13 inç 128 GB'ı 899 euro. 250 GB'ı 1029 euro. Senin fiyatı niye yazmıyor ya? iPad Max'ın fiyatı, çünkü diğer kulaklıkların da fiyatı burada yazmıyor. Bir yerde de belirtmemişler. Ama ben bunu şu anda bulmuşumdur. Fiyatını yazmışımdır arkadaşlar. Normal iPad'in fiyatı, özellikler, iPad 10. jenerasyon 64 GB'ı Wi-Fi ile birlikte 389 Euro. Wi-Fi sim kartla 550 Euro. Apple Watch'ların fiyatı burada SE 44 279, SE 40 249. Hemen bunlara bakalım. iPhone 16 arkadaşlar. Tak. iPhone 16'nın iPhone 16 Pro Max fiyatı 256 GB'ın 1379, 512'nin 1619. Pro'nun fiyatına bakalım. 16 Pro 1129. Şurada Plus'ın mesela 16 Plus 128'li 1039 Euro, 256'lı 1159. Düz 16. Düz 16'nın fiyatı ise arkadaşlar 889 Euro, 256'lı ise 1019 Euro. Şimdi şurada yine AirPods'lar var ve fiyatlarını yazmamışlar, tamam mı? Ama ben AirPods 4'ün, engelleyici AirPods 4'ün ve AirPods Pro 2'nin fiyatlarını şuraya hemen bulup yazmışımdır. Mesela Apple Watch Ultra 2 900 Euro. Şu. Şu da zaten çeşitleri. MacBook Air M3'ün böyle şu şekilde fiyatı burada kaç? 15 inçlik M3 256 16'lık fiyatı şöyle hepsini göstereyim. Aa, burada M2 çipli var. M4'ün seri fiyatları arkadaşlar. Şu şekilde hepsi burada duruyor. Şu da liste. Arkadaş ürünlerin önünde durmuşlar, yerine kıpırdayamıyorsun ya. Adamlar bir bırakmıyor, rahat rahat bakasın edesin. Çalışandırlar. Çık kardeşim, ben inceliyorum, sana ne? Şurada Xiaomi'nin sen hangi serisisin? 14 512'lik olanı bu düz 14 839 euro. Note 14 Pro 256 GB 400 euro. Fiyata bak lan. Redmi Note 14 256 GB. Bu 299. Niye? Bu ne farkı var? Ha, bu Note 14 Pro Plus, bu Note 14 Pro. Note 14 Pro 299, Note 14 Plus 399. Zaten Note, bak Note 13'ler falan var böyle. 137 euroya falan denk geliyor. Note 13'ler. 14T Pro'lar falan var böyle. 899'dan düşmüş 689'a. Ben iPhone kullanıcısıyım. Başka şeylerin fiyatlarını pek bilmem de. Yani şu an Note 13'ün fiyatına bakınca 137 euro. Komik değil mi ya biraz? Şuna baksana. Ha bu arada 200'den düşmüş 137.99'a şu telefon. Vay arkadaş. Saatlerini mesela bilmem, kullanmam. Ama Watch 2 Pro 129, Watch 2 Smart Watch 139, Watch S3 Smart Watch 129. Şu da saatlerin fiyatları. Xiaomi tarafı hep böyle ucuz mu ya? Yani Apple'a falan elimize attığımızda görüyorsunuz saatlerin fiyatlarını falan neler neler yazıyor. Samsung'u bulayım. Hatta Japonya'da biz Samsung gösterememiştik. Çünkü Samsung tax free olaraktan satışı falan orada o mağazada yoktu. Şimdi Galaxy Flip 6'nın fiyatı arkadaşlar 849 şu telefonun. Sen nesin? Fold 6'nın fiyatı 1639. Hatta bilgisayarının fiyatına bakayım bak. Book 4 360 diye geçen 999. Şöyle yaklaştırayım. Özelliklere bakacaklar varsa. Şu arkadaş Book 4 Pro 360. Bu Book 4 normal. Bu da Pro'su. Bunun da 1549. Sen nesin? Sen de Book 4 Ultra. 2449. Hatta düşmüş fiyatı. Satürn'e özel fiyat. 1800'den düşen fiyat bu. Burada da daha ufakları var. Bunlar bildiğin şey gibi ya işte Mac Air, Mac Pro gibi farklılıklar. Bu tablet. Tablet S10 Plus'ı 1169. Aynı Ultra'sı sadece 1349. Şu da Ultra'sı. Pencil'ları dahil mi?
Dahil. Şimdi Watch Ultra'nın fiyatına bakmıştık ya bak. Watch Ultra'nın fiyatı bu da indirimdeymiş. 529 euro. Şu arkadaş. Galaxy Watch Ultra. Şurada da S24 Ultra'nın fiyatı. Bak bu da düşmüş hali. 1119. 256 GB'lık şu telefon. Burada da şeyler var arkadaşlar. Burada hat üzerine falan telefon alma durumları var. İşte aylık ödersin gibisinden. Bu arada öyle de faiz maiz gelmiyor. Sıfır faizle ödeme falan yaparsın gibisinden. Bu arada burada daha farklı şeyler size göstereceğim ama en önemli, en çok merak edilen şeylerden biri tabii ki PlayStation ve DJI tarafı. Şimdi bizim de hatta şu anda Japonya videosunda size demiştim ya Action Pro 5'e geçeceğim. Ben şu an Action Pro 5'e geçtim. Yani benim elimde şu anda bu kamera var aslında. Bu kameraya geçmemin sebebi birkaç hafta sonra çıkacağım rota birazcık Pocket'ı kaldırmadığı için daha çok aksiyon kamerasına yönelmem gerektiği için. O yüzden ben de şu anda Action Pro 5'e geçtim. Hatta yeni bir mikrofona geçtik. Tabii ki görüntü kalitesi muhtemelen diğerinden farklıdır. Olumlu olumsuz yorumları yaparsanız sevinirim. Ve Action Pro 5'in standart kombosunun fiyatı 359. Adventure kombosunun fiyatı şu an burada yazmıyor. Ama ben bunu bulup buranın fiyatını şu anda size aşağıdan yazmışımdır. Bu da 4'ün fiyatı. Bu arada 4'ün fiyatı da düşmüş. Standart kombonun fiyatı 229'a düşmüş burada. Bunları niye dağıtmışlar arkadaşım? Bunlar böyle yani çöpe atılacak şeyler değil. Şimdi burada dronların fiyatı. Bu Mini 3 Fly More'un fiyatı 649. Burada ise DJI Mini 4 Pro'nun fiyatı var. Bunun fiyatı 999 ama bu Fly More değil. Şimdi bunun tekrardan ben Pro 4'ün Fly More'unu bulduysam ekstradan fiyatını yazmışımdır. Bu Mini 4 Pro'nun direktmen fiyatı 999. Ha derseniz ki şunun fiyatı ne kadar? Bu da 3 Pro'nun fiyatı 2099. Fly More'un combo fiyatı ise 2799. Şimdi burada bizim de eski kameramız Pocket 3 var. Bunun Adventure Combo serisinin fiyatı burada yazmıyor ama ben aşağıya da onu geçmişimdir. Normal sadece kameranın fiyatı 499 euro. Bunları şu an ben karşılaştırmadan size çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Japonya buradan tabii ki çok çok daha ucuz ama Japonya'ya gitmiyorsanız, buradan almak zorundaysanız bunun fiyatlarını da böyle biricik de bilmiş olun. Ama tabii ki Japonya'nın fiyatları buradan çok çok daha iyi. Yani şu arkadaş mesela orada çok bambaşka bir fiyattı. Pocket 3 Adventure Combo'nun fiyatını da ben buraya geçmişimdir. Gelelim.
Şimdi PlayStation 5'in normal fiyatı 449. Şöyle yaklaştırayım size. Tamam mı? Şimdi bunun bir de şurada neyi var? PlayStation 5 Pro var. Pro'nun da 799. Şöyle. Aa bak, PlayStation'ın VR gözlüğünü soranlar varsa PlayStation'ın VR 2'si 579. Şurada o da duruyor. Ben görmemiştim onu bak. Son anda çıkarken gördük. Fiyatlar nasıl? Bunlardan da ortalama eğer uçaraktan ülkeden çıkıyorsanız bunların bir de %10'unu falan ortalama geri alıyorsunuzdur. Sizce fiyatlar nasıl? Böyle bir kafanızda alınır mı alınmaz mı ne diyorsunuz? Hanımların diyarı. Karşımda Dyson'lar var hocam. Siz bunların bir de düzleştiricisi, müşleştiricisi neleri neleri var. Bunlar en son ben şeyde Suudi Arabistan'da bakmıştım. Hatırlar mısınız Suudi Arabistan videolarından? Bak, saç kurutma 439 şu serisi. Bu da saç şekillendirici setiymiş 488. Bak Dyson serilerini göstereyim ama. Şöyle şurada duruyorlar. Hiçbir seride tövbe hiçbir şeyini anlamam. Ama anlayanınız varsa 339'a şu seri bir halta da benzemezsin. V11 2023 489'a düşmüş. Bak V12 680'e düşmüş şu. V15 549'a düşmüş şu. Şu seride arkadaşın 900 liraya düşmüş. Şu. Hepsine ne güzel kameralar gelir. Şunlara bak, şu fiyatları fena. Heh. İlginizi çekiyor mu hocam bu robotlar? Ben bunların bildiğim kadarıyla şu arkadaş markayı biliyorum, çok iyiymiş diyorlar. Roborock S8 Max V Ultra olanının fiyatı 1309. Bunları da uçağa koyup götüremezsin be. Ancak şöyle küçük mücüğü yani. Şöyle göstereyim şunu mesela düşüyor kaça kadar? 399'a kadar düşüyor ya. Bu arada 600'den 699'dan düşmüş o fiyata. Ortalama baksana fena düşmüş fiyatları. 300 300. Şu 352'ye düşmüş mesela. Shark. Şu seri. 352 bunun yeni fiyatı şurada. Roborock serilerinden bak. En çok satanlardan biriymiş bu arkadaş. Buraya özel olarak koymuşlar. Şöyle göstereyim. Max V şu seri. Belki özellikle arayanınız varsa bu 1000 euroymuş arkadaşlar. Şu arkadaş.
Dediğim gibi bunların bir de kağıt formlarını hallederseniz gidip de tax free'sini alabilirsiniz. Vallahi ne üf, her şeyden çok fazla var. Ama mesela örnek veriyorum. Şu Airfryer'ın 9 litre. Sen 9 litre misin? Evet, 9 litresin. Şu serisi 159. Şöyle ikili olan. Aynı mısın? Aynısı. 159'a düşmüş. Hatta burada başka bir fiyat yazıyor. Burada da 147 yazıyor. Giriyorsun, hepsi Airfry. Hepsi Airfry. Bak şu mesela Xiaomi'nin 69 euro şu arkadaş. Bak Philips'in böyle şeyleri de varmış burada. Oba. 339 euro şu arkadaş. Kaç litresi? Bu da 227'ye düşmüş. Bak bu da 399'dan 227'ye düşmüş. Ona baksana. Bu da Philips'in. Bak. Hoppa. Bakınca en çok şey ilgimi çekti. Bazı ürünlerin fiyatı böyle 150 euro aşağıya çat diye düşmüş böyle. Aa, burada önde sergide olan farklı bir markanın bak. Şu şekilde 1000 euro. Burada ne farkı var? Biri Pro, biri Ultramid. Bu da normal Pro, bu da 799. Lazer cihazları. Tamam mı? Onların fiyatlarını aşağı yukarı göstereyim. Bak şu Lumea serisi 9000'lik seri 529. Lumea 8000 serisi 479. Lumea S 9000 569. Lumea 7211. Bunlar değil. Şurada Insta 360'lar vardı. Insta 360'ın Go 3S standardın şu fiyatı 379. Şu Insta 360 500 euro. Şu Aksiyon Cam ise 319'a düşmüş. Ben bunları daha kullanmadım. Bunlarla ilgili bir yorumum yok ama şu zaten en fazla kullanılan ürünlerinden biridir. Bu da 500 euro. Dediğim gibi bu ürünlerde tax free var. %10, yani bazen bazı ürünlerde %15 verebilirsin. Bak yine güzel indirimlerden biri. Şu kamera EM5 1279'a düşmüş.
GoPro göremedim ya. GoPro'ya o kadar laf ettik, GoPro'yu göremedik. Şu şekilde bak, kameralar burada yok ama fiyatları var. Kamerayla ilgilenenler şu düşmüş fiyatları. Nikon'un kamerası bu fiyata düşmüş. Bak Canon M50'yi biliyorum. Bak M50 bu şeye düşmüş. Panasonic'in düşen. Nikon'un. Bu arada ben ara ara uğruyorum. Böyle düşüşler normalde yoktu. Bak bunlar da düşmüş. Bak Sony de bu tarafta. Ha, Sony'leri biliriz. Alpha 6700'ün fiyatı düştü. 1477. Alpha 7S'in kitin 1877. 877. Yani gerçekten güzel indirim olan ürünler, iyi düşmüş fiyatlar vardı. Ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz arkadaşlar siz bu fiyatlar konusunda? Yorumlarınız, fikirleriniz, düşünceleriniz, eleştirileriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Hatta öğrenmek istediğiniz, ben buradayken şu an bu video direktmen canlı, bugün yarın editleyip direktmen atacağım. Öğrenmek istediğiniz bir ürünün fiyatı varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben hemen internet fiyatına bakıp size bildirebilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Birazcık buralarda takıldıktan sonra fantastik bir ülkeye gidiyorum. Ona şu anda hazırlık yapıyorum. Onun vizelerini falan hallediyorum burada. O yüzden bütün bu süreci yakından takip etmek için dünyanın her yerinden videolar için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.